Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüntü aç, görüntü aç.
Evet, gördüğünüz gibi Tufan da var yanımda.
Capara capara.
Ben Ömür.
Arkadaşlar bugün Süper Lig kadrosu yapıyoruz.
Maç yapacağız.
Süper Lig.
Süper Lig kadrosu yapacağız. Evet, kameramızı şimdilik kapatalım.
Dur, kendi kadronu ve benim kadromu göster.
Hemen kendi kadromu göstereyim size.
Hadi be, in ya. İn. Hadi başka yere gidelim.
Hemen. Bakın işte benim kadrom bu. Süper Lig kadrolarıyla oynayacağız.
Evet, şöyle.
Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Makamura forvette oynayacak. Sol kanatta Babel. O ofansif orta sahada Belhanda.
Jose.
Defansif orta sahada Josef de Souza var. Şu kim lan?
Giuliano.
Giuliano.
Benim kadromu göster şimdi.
Ofansif orta sahada Giuliano. Sağ kanatta Talisca.
Benim kadromu göster.
Sol bekte Saracchi. Stoperde Diego Carlos var.
Bir de benim kadromu göster.
Stoperde Marcao.
Benim kadromu göster.
Hemen Ömür'ün kadrosunu gösterelim şuradan.
Arkadaş, benim kadrom da şu. Bas. Sergen Yalçın, Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın.
Ha dur gençler, yanlış yere gittik. <laughs>
Bas Sergen'e. Ve bizim kadromuzda bu.
İşte Ömür'ün kadrosu bu gençler.
Mensah, Adem Ljajic, Oğuzhan, Ömer Bayram, Dembaba, Abdülkadir Ömür. Sol bek Subasic olması lazım. Marka, Merih Demiral, Omar ve Uğurcan. Yedeklerimde şey de var. Utku. Utku'ya bak lan. Hadi bir.
Bu benim diğer Berat bak.
Videoyu açtım.
Bak sana göstereyim, bak şu kaleci.
Çıktım çıktım çıktım.
Gençler videoyu açtım.
Hadi arkadaşlar.
Hemen maça geçelim ya, uzatmayalım bence.
Uzatmayalım.
Sergen Yalçın, Baba X Pro.
Adım Sergen Yalçın çünkü fanıyız.
Ve maçımız başlıyor. Hayır. Kim yenecek? Ben spiker olayım mı?
Yok kanka ya, başımız ağrımasın. Hem videodayız.
Spikeri Berat sen. Dul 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 dul.
Başımız ağrır. Sonra.
Düştü.
Bakışa bak, bakışa Tufan'ın bakışa bak. <laughs>
Hadi oyna.
Süper Lig kadrosu oynayacağız.
Evet, Süper Lig kadrosu oynayacağız.
Tabii ki Berat'ı yeneceğiz.
Yenersin. Oğlum ben de Marcao var lan.
Evet, bunda da var.
Bende de var.
Ben de Uğurcan var.
<laughs>
Bende de var.
Hayatta iki Marcao var. Bir oyunda bir bende. Ya oğlum kimse şuna bak Ömür.
Aa! Oo, Oğuzhan Özyakup'a bak. Oğuzhan Özyakup'a bak. Kırmızı. Aa, benim bütün takım geriye bakıyor arkadaşlar.
Benimkilerin hepsi bu kanka.
Penaltıları falan aç. Maçın süresini birazcık yükselt.
Bekle kanka hemen bir.
Formalara hiç girme bile.
Tamam.
Maçın süresi kaç olsun?
9.
Şunu da gece yapalım hemen.
9 yap. 2 saniye. Yaptın mı?
Yaptım.
Kaç?
9.
Tamam.
9 dakika yaptım.
Öyle bir yapma hadi.
Maçımız başlıyor.
Video izle.
5 dakika yaptım.
Dev derbi başladı.
Oğlum eğlenceli olmaz ki. Niye 5?
Şaka şaka.
Kaç?
9.
Evet.
Kanka bir öbür maç.
Hadi la şunu bir çıkar ya hadi.
Kanka şu 15.
Ne yapacaksan.
Kanka bir şey yapak. Öbür maçlarda 15 dakika yapak.
Ne yapalım? Aynen. Türk Telekom stadındayız. Derbi maçı. Süper Lig karması.
Aynen. Süper Lig karması.
Karmanın kralını yapacağız bugün.
Ve Nakamura vurdu başladı.
Şu şarkı mı?
Şimdi Josef de Souza.
Josef de Souza eski takımına karşı oynayacak.
Babel.
Ryan Babel de eski takımına karşı.
Nakamura da.
Ne yapıyorsunuz Oğuzhan? Merih Demiral.
Evet. Merih Demiral.
Şimdi topu aldı. Pasını veremedi Josef de Souza. Spikerlik yaptı.
Evet. Giuliano.
Oğuzhan Özyakup.
Olmadı. Talisca.
Ömer.
İndiremedi. Mensah. Oğuzhan. Oğuzhan. Dembaba'ya gelmedi Gökhan. Gökhan Gönül Dembaba. Dembaba, Dembaba. Niye kaçtın Dembaba?
Mensah!
Evet. Ve top direkten döndü.
Top direkte gömüşürdü.
Mensah. Son anda. Evet. Mensah vurdu.
Mensah.
Olmadı.
Demba.
Mensah vurdu. İkinci direk.
İkinci direk.
Dembaba şimdi. Dembaba vuramadı.
Olamaz. Olamaz. Bir maçta iki direk üst üste.
Olağanüstü bir şey oldu orada.
Bir maçta iki direk üst üste yaptım ya.
Giuliano, Josef de Souza, Belhanda. Talisca şimdi Uğurcan'a döndü.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
Uğurcan Çakır Nakamura'ya döndü. Kafayla karşıladı.
Oğuzhan.
Şimdi Talisca.
Talisca. Ya nasıl iki tane direkten döndü ya?
Giuliano.
Arkadaşlar şansımız hiç yok.
Nakamura'ya gelmedi Meri. Omar. Top dışarı gitti.
Aa.
Taç.
Ay!
Taç Galatasaray'ın.
Çok şanssız arkadaşlar.
Taç Galatasaray'ın olacak şimdi.
Evet.
Saracchi. Babel.
Ryan Babel.
Nakamura. Nakamura dönemedi.
Merih Demiral hızlı baş çıktı.
Miri. Oğuzhan Özyakup.
Oğuzhan iki kişi arasında ayakta kalmayı başardı ama top Galatasaray'da.
Giuliano. Çalımını yaptı Giuliano.
Pas.
Talisca şimdi. Talisca. Nakamura vurdu, gol. Top dışarı gitti.
Dışarı. Çak Nakamura.
Nakamura. İzle izle izle.
Nakamura.
İzle.
İzliyoruz pozisyonu.
İşte Talisca'nın vuruş.
Çok dışı. Ben iki tane direkt vurdum.
Çok kötü bir vuruş.
Nasıl olacak iş?
Kanka ben gerçek hayatta mı iyi oynuyorum? Yoksa oyunda mı?
Oyunda benim oynadığım mı bana?
Ben baba. Şimdi Oğuzhan Özyakup.
Evet, Nakamura alamadı. Yunus Belhanda.
Gökhan Gönül. Topu.
Hocam.
Demba Ba Uğurcan'a döndü.
Al eline Uğurcan.
Senin kalende kim var? Ben Uğurcan Çakır'ı yedeğe koydum. Utku Yuvakuran var. Hata yapacak. %100 hata yapacak. Yapmadı. Merih Demiral mı? Bakamura mı hocam? Hiçbir şey yok mu? Ryan Babel. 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 Kaleci Utku Yuvakura. Orada neden aşıttırdın?
Kanka şey belki daha çok gol olurdu.
Adem Ljajic. Demba Ba yanlışlıkla pas verdik ama olsun. Adem Ljajic. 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 Adem Ljajic.
Vurdu, top dışarı gitti.
O çalımlara gol yakışırdı. İzle. İzle abi ya.
Abi ne olacak? Unuttum.
Oğlum çok güzel çalım.
Sonra dedim.
Uğurcan Çakır.
Uğurcan.
Marco Textra.
Ekstra ne ama?
Textra adam ismi mi? Mensah. Kaç Beşiktaş ya.
Yo bizim.
Beşiktaş.
Yo. Bizim oğlum. Bak.
Bernard Mensah.
Menza.
Kolarov.
Kolar oynamadım. Kolar Beşiktaş'tan. Josef de Souza. Souza.
Kontra atak yedik.
Ofansif orta sahada gol mü yiyecek?
Ryan Babel. Adamsın Ryan Babel.
Babel pas vermiyor ki.
Adem Ljajic. Oğuzhan. Adem Ljajic pas geçmedi.
Hayır. Yunus Belhanda. Babel.
Şimdi
Nakamura. Hadi bakayım. Nakamura. At onu. Talisca vurdu.
Kolarov.
Olmadı. Bir daha vuruş gelmedi.
Daha doğrusu vuramadı.
Omar şimdi.
Omar Elibolu.
Abdülkadir Ömür. Adem Ljajic.
Oh my god.
Josef de Souza. Yo Belhanda lan şut çekti la. Bilerek çekti şutu.
Abi Bek nerede?
Bilmiyorum. Nereden ne? Evet Giuliano olmadı. Of.
Utku, Mensah.
Menza.
Adem Ljajic. Hocam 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 faul hocam. Çok çok sert.
Top değmedi ki oğlum bana.
Çok sert çok sert çok sert. Çok sert.
Top değmedi ki oğlum. Penaltı veriyormuş. Ama uzak. Marcao mu?
Duran topumuza 89 vuran Adem Ljajic.
Marcao şu mu lan? Marcao sol ayak.
Ljajic. Bakkala çakkala bunu.
Birazcık aşağı gitseydi vuracağım ben.
Marco kaç vuruyor?
Oğlum lan telefonu kırdın. Evet Uğurcan. Uğurcan Demba Ba'ya verdi.
Ne alamadık.
Ben göremiyorum.
Diego Carlos. Şimdi Diego Carlos. Topu hala taşıyor. Diego Carlos Oğuzhan'ı yüze Yakup kaptı. Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan Demba Ba. Demba Ba. Hocam öyle bir blok bir sakatlık kalır hocam.
Oradan var ya şimdi ben oradan kaleciyle vurmam yok mu?
Hocam kart yok mu? İzle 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 izle.
Kaleciyle mi? Kanka.
Hı. Şimdi topun gerisinde Adem Ljajic. Adem Ljajic vurdu. De baraj.
Baraj.
Şimdi Bakamura.
Haydi Makamura.
Bakamura.
Makamura. Makamura. Olmadı Makamura tekrar.
Aa!
Şimdi Mura. Mura gidiyor. Mura. Mura.
Ve kaleci Utku.
Oğlum aşağı indiriyorum, dönmüyor. Çalım yapacak kaleciye. Olmuyor. Evet Baba.
Demba
Adem alamadı. Abdülkadir. Şimdi Omar. Omar. Pası geldi şimdi Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir. Gol.
Abdülkadir. Ömür. Ömür. Şimdi orta geldi Uğurcan.
Uğurcan. İlk yarı 0-0.
Evet, ilk yarı sonunda sizle birlikte olacağız.
Ve bitmedi hala.
O bitmemiş lan.
Aa, ve bitti.
Ve şimdi ilk yarı bitti.
Bu
Evet, maçı başlatıyoruz şimdi ikinci yarıya geçiliyor.
SLA. Evet.
Dem Baba.
Dem baba, dem baba.
Kanka senin ofansif şey ya. Ofansif diyorum. Santrafor'da senin kim oynuyor Dem Baba mı?
Evet. Şimdi Oğuzhan'a doğru Belhanda.
Kanka fark ettin mi?
Belhanda rakibinden sıyrıldı. Evet, lafım tamam mı?
Kanka şey. Kanka şey oluyor mu? Bak. Fark ettin mi?
Mensah.
Hep santrafor olanlar başlıyor maça.
Evet.
Santrafor olan oyuncular başlıyor.
Şimdi Abdülkadir vurdu.
Allah, ne oluyor?
Defansa çarptı mı?
Ne yap? Çarpmadı.
Çarptı.
Çarpmadı oğlum.
Çarptı.
Nereden biliyor?
Bilmiyorum. Salladı.
Çarpmadı oğlum.
Çarpması lazım. Çarpmamış.
Uğurcan. Bak attığımı gördü.
Uğurcan Çakır. Şimdi Diego Carlos.
Carlos. Belhanda.
Ama Abdülkadir.
Çevirdi.
Oğuzhan, Adem Ljajic. Bernard Mensah hareketlendirmek istedi. Gökhan. Mensah.
Menza.
Mensah pas.
Kanka.
Dem Baba kaleci Uğurcan.
Deseydi penaltıydı ha. Şu arkadan kaydım.
Ömer Bayram. Osman dışarıya.
İyi vurdu lan. Uğurcan'ın eli direğin içinden girdi bir de. Gördün mü? Oyun ne kadar kalitesiz bir oyun.
Evet. Bak.
Ne alaka?
Bak.
2022 ne zaman çıkacak acaba? 2020.
Bir ay, iki ay çıkar. 20
Kanka hatırlıyor musun sen bir tane PES 2019 indirmiştin.
22 bekle. Ama açılmaz.
Açılmadı.
Adem Ljajic. Şimdi bir iki hocam. Yavaş ama çok sertsiniz.
Orada şey vurur. Sen
Sarı.
Sol.
Oğlum niye sarı vermiyor bakayım?
İşte şike var. 0-0 bitmesin ama çok
Penaltılara gider oğlum. Daha 57. dakika atarız bir gol.
çok kötü vurdu.
Julian. Bu nasıl vuruş?
Ya.
Ben Messi'yle attım la burada ananı.
Top içeri. Ne var?
Aha buna.
Olabilir. Olabilir.
Muslera attım hem de.
Ben de attım buna hem de bir maçta iki tane attım. Uğurcan Çakır. Şimdi Nakamura.
Evet. Giuliano. Hadi bakayım. Gol mü geliyor Allah?
Babel.
Dönemiyor ki.
Umar ne kaptı be.
Ya ben Babel'i hiç sevmiyorum ya.
Umar'ın yüzüne ne oldu? Şekil.
Çiçek geldi.
<laughs>
Merih.
Çocuğun sakat herhalde. Kanka Survivor'da hani bir tane kız geldi.
Olabilir.
Aleyna'nın engelli.
Olabilir.
Neden engelli biliyor musun?
Neden?
Hı.
Hastalanmış.
Hı.
Hastaneye gitmiş, doktor yanlış iğne vurmuş.
Olabilir.
Yazık.
Ne yapayım ben şimdi? Yanalım mı? Bugün de yanıyoruz. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Uuu, Mura'ya bak.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Videoda Berat beni yeniyor. Ama video dışı 7-0 ben Berat'ı yeniyorum.
<laughs> Aynen.
Videoda bir şeyler oluyor ya, yenemiyorum.
Oğlum Nakamura ne kadar kötü vuruyor la.
Ama çok sen vuramıyorsun.
Yo.
Nasıl o?
Sen vurmayı bilmiyorsun ki oğlum.
Ne güzel vuruyor mu lan?
Bu adam direkten direğe attım lan.
O Talisca'yı almadı.
Vurdum direkten direğe girdi.
Çaplaştı. Şimdi Talisca.
Giuliano.
Talisca niye şöyle koşuyor la? Bir bak.
Talisca. Giuliano gidiyor. Pas. Nakamura. Merih Demiral. Oğuzhan Özyakup.
Makamura siyah top değil miydi la?
Oğuzhan Özyakup. Şimdi Bernard Mensah. Mensah'tan Demba Ba.
Gol.
Savunma arkasına Demba Ba.
Kaleci atsana la.
Demba Ba. Uğurcan Çakır.
Siz ne sandınız Uğurcan'ı ya?
Uğurcan Çakır.
Çakırlı çıkırlı olmuş.
Çakıyor. Merih Demiral.
Adam her şeyi çakıyor ya.
Adem Ljajic. Oğuzhan Özyakup. Bernard Mensah. Ağzına Bernard Mensah. Vurdu. Uğurcan bir sal bizi.
Aha.
Bernard Mensah'ın Galatasaray Beşiktaş Trabzon maçında vurmuştu, onun annesini kurtardı.
Okay. Şimdi Merih Demiral. Pas.
Oğlum nasıl ben yapıyorum faulü?
Adem Ljajic. Yine savunma arkasına Demba Ba offside.
Offside.
Şike var diyoruz.
Ne şikesi oğlum? Şuna bak, şu pozisyon offside değil mi?
Değil.
Hı, değil.
Değil.
Çünkü değil oğlum.
Aynen bir ağzına şimdi. O kadar çaktı.
74. dakika 0-0.
Merih.
Bir gol atsın ya.
Joseph.
Var. Ne oldu?
Adem Ljajic.
Joseph.
Vur la.
Oğlum.
Joseph.
Mura.
Nakamura. Şaşırdık. Merih.
Çok şaşırdık gerçekten. Ne yapıyorsun Gökhan? İyiyim, sen ne yapıyorsun Berat? Çalım atıyorum. Giuliano. Ömür gitti mi kanka bugün okula? Ömür diyorum, Tufan.
Bugün cuma.
Sessiz.
Diego Carlos.
Bernard Mensah.
Hata.
Kanka koş.
Faul.
Gol atıyor.
Faul.
Lan ne faul oğlum? Avantaj bitti ki.
Faul.
En sonunda izle pozisyonu izle.
Bir de sarı. Bir dakika izle bir.
İzletmedi.
İzlet dedi. Oğlum ne yaptım ki ben?
Marcao Tıkırla.
Kaymadım ki.
Kaç vuruyor?
90.
90.
Kim?
Marcao. 90 vuruyor.
Oğlum onu vursana.
Vurdu.
Uy.
Uğurcan son Marco Teixeira.
Bu bence bir şey söyleyeyim. Bu bence penaltılara gidecek.
Adem Ljajic.
La oğlum nasıl atış Uğurcan baba?
Ben Baba çaplığını konuşturdu yine. Ve bu maç penaltılara gidecek.
Kesin abi şu an.
Çok eğlencesine bir video.
Ya oğlum iyi lan oldu yine. Yine oldu.
Nasıl bir dikiş lan?
Ama Abdülkadir, Adem Ljajic, Demba Ba, Demba Ba, Diego, Carlos, Diego.
Demba Ba çıkarsana lan. Biraz oyuncu değiştirsen oğlum. Süper Lig oyuncuları var.
Kaleciyi değiştirsene kanka.
Ne gerek var? Gol yedi mi? Hocam!
Hocam!
Sakatlandı. <laughs> Sakatlandım, iyi oldu, elleme.
Aa, kart yok.
Sarı da yok.
İzle izle.
Sarı da yok. İyi.
Evet bakalım burada fıstık gibi sıyrıldı.
Oğlum kaymasaydım gol olacaktı oğlum.
O sanatçı mı?
Ne biliyorum ben?
Sanatçı mı kaydı?
Sanatçı aynen sanatçı.
<laughs> Dem baba.
Şimdi Adem Ljajic çok kötü vurdu yine.
Tedavi.
Neden böyle oldu ya?
Değiştirsen oğlum. Sakatlandı ya forvet.
Dem baba, dem baba.
Oğlum işte oyuncu.
Dem baba, dem baba.
Var. Ben de başka Süper Lig oyuncusu.
Niye kaçtın dem baba?
Minga var.
Hadi penaltılara gitsin lan, ellemiyorum hadi.
Merih Demiral. Hani ellemiyordun lan? Marka Textra, Merih Demiral.
Marco Teixeira.
Hızlı çıkıyoruz hadi. Mensah. Ağzına sıçayım senin gerizekalı. Giuliano Bakamura.
Hayır ya, vuramadı. Hadi bitir hocam.
İndirdi. Ve bitti.
İşte bu penaltılar severiz. Hadi bakayım gençler, penaltılara gidiyoruz.
Ben de atayım mı lan?
Ömer penaltılarda seni yeniyor.
İnanılmaz.
İlk.
Nakamura.
Bakamura. Bakamura. Utku Yuvakıran. Utku çıkardı.
Yuva kuran ne kadar güzel bir isim.
Onda şey var. Beceri fişi var.
Yuva kuran.
Ben çıkardım.
Vigo, I know, no. Demba
Ben
Ortaya vuruyor.
Ba.
çıkarmıştım değil mi? Yok. He ben çıkardım.
Niye?
Utku'nun şeyine becerine.
Evet, sola vuruyoruz.
Ryan Babel. Babel ortaya vurdu.
Ne oldu?
Ömer Bayram yapıştır golü. Sert vur Ömer
Kurtardı.
Uğurcan baba tutuyoruz.
Bayram. Afigo I'm on
Belirtti oraya atacağını. Talisca.
Talisca vurdu.
<laughs> Talisca, bu penaltılar bizim lan.
2-0.
Bizim lan bu penaltılar. Ömür. Allah Allah. Hadi bakayım.
Belirtti. Kurtardı.
Abdülkadir. Ömür vurdu ve top ağlarda.
Vur.
Berat Ömür, Ömür, Ömür attı.
Berat Özdemir olsa keşke Berat.
Utku Yuvakıran.
Orta.
Belhanda Utku.
Ama bakıyor ya.
Sen de lan.
Allah, bir bakıyor abi.
Şimdi ben Afigo.
Sert yapıştıracak.
Kurtardı.
Mensah vurdu ve 3-2.
Abi hile yapıyor Ömür ya.
Ya nereden söyle baktım. Ortaya vurduğunu görmedim. Sonra vurdu. Şimdi Giuliano vurdu ve Utku'yu
Yok tamam. Bu hile. Vallahi bu hile değilse benim adım Berat değil.
Utku!
Tuf.
Tamam değil.
Vallahi.
<laughs>
Bu videoyu